Şöyle size gece yarısı ne yaptığımı göstereyim. Bakın, gece yarısı dediğim on buçuk. Mevlitten geldikten sonra bir yatmışım. üç saat uyumuşum arkadaşlar. O yüzden gece kendime iş arıyorum. Sarma yaptım şöyle. Üst tarafta olanlar tabii kızımın. Kızımın olduğu için ayırıyorum. Ben onları böyle lahana yaprağına ayırdım. Bizimkiler alt tarafta olan. <laughs> Şöyle dolduruyorum şimdi. Yarın okula götürsün. Ayrı ayrı pişirmedim. Kızım da sorun yok dedi. Bakayım ışıkta olmuyor da. Kaldı, var mı başka? Şu küçücüğü kalmış. Evet. Bunlar yaprakları artık altında. Ay kusura bakmayın telefonla. Hadi bakalım, yarın yemeğimiz var. Afiyet olsun bizlere. Yeni bir günden herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ve yine işe gitme zamanı. Oh! Akşam gördüğünüz gibi, yani akşamdan önce Mevlüt'ten o gördüğünüz tüm yemeklerden yedim. Bir güzel tıka basa yedim. Ama tabii ki saat iki idi. Yani ikide yemiş oldum <laughs> ve tüm gece hiçbir şey yemeden, işte onun bir dengesini sağlamak adına. Ay ben ne yaptım ben de bilmiyorum, çok zordu. Çünkü yedikten sonra eve geldim ve uyudum. Uzanayım biraz dedim. Yani o günün yorgunu falan, ne bileyim bir şey yapasım gelmedi. Zaten o zamana kadar yapmıştım. Bir uzandım, bir uyandım saat beş buçuk, ablam beni üç kere aramış. Hani gideceğiz ya, gezdireceğiz işte patileri falan. Hiç öyle <laughs> bir şey yok. Bir uyandım, arıyorum ablam, kız diyor sen neredesin dedim, ben uyumuşum ya. Demek ki vücudun ihtiyacı varmış, ne yapayım şimdi, o kadar çok uyulur mu? Ve akşamsı tabii ki uyuyamadım. Ama kendimi dinlenmiş hissediyorum. Yani yorgun falan hissetmiyorum. Saat on iki buçuk bire geliyordu uyumam. Yani normal. Saat yediye on varken uyandım. Bir tur attık kızımla ama tam böyle aydınlanmaya başlıyordu. Daha tam aydın değildi ortalık. E saat beş buçukta da akşam karanlıktı. Ha çıkalım diyorum, yağmur yağıyor, çıkmıyor bu da. Çıkmadı. Evin önüne gitti.
Tuvaletini falan yaptı. Öyle. Ve <clears throat> gece uyumayınca ne yapıyorsun? Yemek yapıyorsun. Neyse ki bugüne yemeğim var. Sarmaları gördünüz. Sarmaları yaptım. Kızıma da bize de. Sonra yukarıya çıktım. Dedim Zeynep uyuyamıyorsun. Hadi bir makine daha aç. Her yer çamaşır oldu yine. <laughs> Ben yine buldum yıkayacak bir şeyler. Şimdi kahvaltı ediyor benimkiler. Ben etmiyorum tabii ki. Tabii ki. Yarın tartı günü. Bugün çok dikkat etmem gerek. Ay niye ediyorsam ben biliyorum aldığımı. Çünkü çok güzel yedim. Çok güzel yedim. Ama önemli değil artık. Yani gerçekten <laughs> önemli değil artık. O yüzden yedik, bitti. Bu saatten sonra korumaya özen göstereceğim. Yani o kiloyu verirken kolay arkadaşlar. Öyle çok zor bir şey değil gerçekten. Hani aman zaman bir şey değil de işte zor olan koruma kısmı. Başarı orada geliyor. Onu bir şekilde bir korum, bir dengede tutmam gerekiyor. Tabii her şeyi yiyerek o nasıl dengede durur onu bilmiyorum. Tabii ki bir şeyden yine mahrum kalacaksın. Bir yerde abarttıysan başka bir yerde dengeleyeceksin. Öyle. Yapacak bir şey yok. Ay haftayı başlayalım mı? Gidelim bakalım bu hafta bizi neler bekliyor. Beş gün full çalışacağız. Cumartesi, pazar, pazartesi evdeyiz. Evet, cumartesi de anneannemin kırkı. Kırkını yapacağız. Kırk gün olmuş. Bulgaristan böyle şey rüya gibi, hayal gibi geliyor insana. Yani rüya görmüşsün de böyle bir hala idrak edemiyorum yani. Geçen gün dayımın karısı aradı. Ay bir şey mi oldu anneanneme diye böyle bir açtım o telefonu. Bir şey mi oldu? Yani beni aradı ya. Ay, saniyelik böyle aklımdan gitti. Ah, anneannem yok zaten. Şey, hep konuşuyorduk yani anneannem nasıl iyi mi diye. O telefonda onun şeyini görünce ismini. Nurlar içinde uyusun. Mekanı cennet olsun. Ama hep bize oradaymış gibi geliyor. Alışacağız. İnsan alışıyor. Acısı, üzüntüsü geçmiyor da onunla yaşamaya alışıyorsun işte. Hayat alıştırıyor her şeye. Neyse modumuzu düşürmeyelim. Giyineyim. Taytımı giydim. Bunu giydim. Pantolonu üzerine. <laughs> İşe. Gidiyoruz. Önce postaneye mektubu gönderelim. Yine oğlum için şey geldi. Vergi beyannamesinde bulunması gerekiyormuş. İşte Kasım ayının on üçüne kadar mı falan yapın dediler. Biz de yaptık. Onun işe başladığı e, yılı yapmıştık bir tek. iki bin yirmi bir yılını. E, bir kere yaptın mı? Unuttum ben onu. Bir beş yıl mı öyle bir kanun var. beş yıl arka arkaya yapman gerekiyor. E, iki bin yirmi ikide geçiyor. Yapalım bakalım. Heyecanlı.
Bucket.
Hmm, biyo çöpler çıkıyor ya böyle.
Öyle bir şey var ya kesmek için.
Öyle mi? Günü mü var onun?
Hı.
Bilmiyorum orasını.
Günü var ya ayı, o aya kadar kesilmesin çünkü böcekler
Bunu yine kaldırmışsınız.
böcekler bir şey olarmış, bilmem neymiş.
Hı. Bilemeyeceğim orasını.
Var öyle bir şey Almanya'da.
Oh. Postaneden de şey alacağım. Mektup, pul, pul. Pul deniyor öyle mi Mehmet? Pul alacağım. Bir sürü almıştım geçen sefer. Şuraya götürüyordum ya. Ama yok, kalmadı. Kalmadı. O yüzden bir alayım ben bir on tane daha. Hiç uğraşmayayım postaneyle. Otobüsler çalışıyor. Umarım postanenin yanında vardır park yeri.
Orada hep var.
Ben bir koşu gidip gelirim. Yağmur da yağıyor.
Olsun yirmi kişi geleceksin.
yirmi kişi olamaz. O yüzden erken çıktık ya. Sabah kaçta açıyor acaba postane, dokuzda mı? Olabilir. sekiz mi dokuz mu? Peki hemencecik işimi hallettim. Bunları da aldım, pulları. Buraya gelmeme gerek kalmayacak. Biz Pupi'yle dolanırken sarı kutuya atacağız. Kadın diyor kaç tane istiyorsun diyor. Bir, iki. Dedim yok sen bana bütün kartı ver. Sonra dedim sen bana bir kart daha ver. Ama iyi işe yarıyor ya. Böyle kolaylık oluyor. Her zaman postaneye gelmemize gerek olmuyor. Hadi bakalım yağmurlu güzel bir güne, iş haftasına başlayalım.
Üç gün dinleniyoruz bu hafta.
Evet, beş günü böyle nasıl güzel, nasıl güzel çalışacağım biliyor musun? Böyle zevkle <laughs> bir bitsin. Üç gün. Cumartesi şeyde annemdeyim zaten. Annem deyiverdi cumartesi geliyor işte anneannenin kırkı falan. Ay dedim biz işte sonu unuttum ben. Ha, bu sefer pazar günü gider miyiz?
Bakarız.
Çalışılırsa birkaç saatliğine belki. Belki de gitmeyebiliriz. Duruma göre değişir. Daha beş gün var. Onu düşünemeyeceğiz şimdi.
Havaya bağlı.
Havaya mı? Ne alaka?
Yağmur yoksa o çatıyı garden üstüne bir şey yapmam lazım bahçede.
Ha, bahçede. Eh.
Bahçeden gitsin. Yağıyor hep baksana.
Yağıyor.
Yağsın yağmasın fark etmiyor.
Evet, o çatıyı onarmamız gerekiyor. O üç günde yapabiliriz. Daha çok pazar günleri çalışacağız biz. Şimdi bir de Noel geliyor. Yeni yıl diyecekler, Noel diyecekler. Oturabilirken evde oturalım.
Bugün saat beşte paydos. Evet ama ortalık yine kararıyor. Şöyle pencereye döneyim yüzümü görün diyeceğim ama ağaçlardan onu da göremiyorsunuz. <laughs> Ay, saat beşi on bir geçiyor şu anda. Ve karanlık. Neyse. <laughs> Biz evde yoktuk ya. Kızım Pufi ile kısacık bir tur atmışlar. Aradım onu, kızım dedim bak biz gelene kadar çok kararacak. Hani karanlık olması önemli değil de gidemiyoruz ya bahçelere falan. Biliyorum anne dedi, ben geldim erken gezdirdim onu dedi, merak etme dedi. Dedim tamamdır. Ben evde olmayınca çıkıyor onlarla ama beni görünce tek benimle. <laughs> Ay yabani kızım benim. Yabani yabani. Ay bir de trafik var önümüzde. Buradan mı başlıyor trafik? Ay ay. Fena. Aa, mikrofonu unuttum. Neyse. <laughs> Keseyim burada bari. Birazcık dinlendikten sonra oturdum biraz. Şimdi et kızartıyorum. Önce oğlumu hallettim. <laughs> Patates istedi ve o tavuk burgerler olur ya, crispy chicken diye. Onlardan satılıyordu, almıştım ya, onunla birlikte. Biraz patates kızartması. Kızım da geldi, o da aldı patates kızartması. Şimdi eşim de öyle. Et yapayım, et. Bugün biraz sarma yedi. Ben etsiz yaptım sarmayı. Çok şey gelmiş ona. Nasıl geldi Mehmet?
Çok pişmiş.
Çok pişmiş geldi. Et canı çekmiş.
Öyle.
Öyle. Bir de etli de değildi.
Çünkü öyle sulu sulu olacak sağına. Isırdın akacak.
Sulu sulu olmayacak.
Evet.
Becerememişim yani.
Evet.
Ve çamaşırları toplama zamanı. Of, bu kurumamış.
Ama tişörtler kurumuş tabii ki. Oh, saat sekize geliyor. <laughs> Ben daha video çekeceğim de editleyeceğim. Olacak inşallah. Makineyi açmıştım gitmeden önce. O yüzden şunlar çok çabuk kuruyor. Örme olanlar. Bu elle örülme değil ama yani bunu da yıkamıştım oğlumun. Ne, neydi bu? İşte böyle klavyesini falan, mouse'unu koyuyor üzerine. Onu da bir vereyim. Oh. Bugün de geçti. Ama çok güzel geçti bugün. Gerçekten. Dur bakayım kızımın, oğlumun sonra bildikleri gibi dursunlar. Çok güzel bir gündü. Yani böyle işte de hiç fazla iş yoktu. Rahattı. Ne bileyim. İyiydi ya. Çabuk geçti yani. Anlayamadım zamanın nasıl geçtiğini. Tam anlayamadım. Şimdi bunları topladıktan sonra diğerlerini asayım. Ve burada işim bitiyor. Herkes karnını doyurdu. Ben de şeyi izleyeceğim. <coughs> Ay neydi kadının adı? Ha, Müge Anlı. <laughs> Müge Anlı izleyeceğim. Niye diye sorun bana. Kaç hafta önce bilmem bir olay vardı. Bedri Kılıç, hiç unutmadım. O eşi gelmişti oraya falan. Her gün izlemiyorum ama böyle takılıyorum. Galiba çözülmüş. Yani itiraf etmiş adam. <laughs> Şimdi o itiraf etmiş diye. Bugün söyler. Yani dün gördüm o haberi. Yalan haber değilse tabii. Böyle internet şeyde YouTube'da dolanırken. Ama programa bakayım da hani bir şey söyler mi orada söylemez mi diye o aklımda. Otururken onu izleyeceğim işimi bitirdikten sonra. Dur şimdi buraya geçemiyorum. Ne yapıyoruz? <laughs> Bunu alıyoruz. Böyle ve geçiyoruz. Çamaşır çizeyim. Ay, bu da ters. Oh. Bir gün eksildi. Beş günümüzden kaldı dört günümüz. Bakalım. Ben severim ya şeyleri. Neydi o? Yani severim derken güzel olduğundan değil. Böyle ilgimi çeker. Kriminal olaylar falan. Ama o programda da çok uzatıyorlar be. Çok saatlerce böyle saçma sapan şeyler konuşuluyor ya. Öyle iki buçuk saat falan izleyemiyorum. <laughs> Kusura bakmasınlar. O kadar izleyemiyorum. Yorganı bile yıkamıştım. Düşün, yıkayacak şey bulamayınca yorganı yıkıyorum.
Ne yapayım? Zaman gitsin zaman. Bunlar Ali'nin, bunlar Derya'nın. Bunları da çıkarayım şimdi. Sonra yarını planım var. Birikecek daha. Buralardayken bu çarşaf kurumuş. Yorgan zaten kurumuş. Hmm, yumuşacık. Yıkıyorum ben böyle arada. Bizim kedi köpek var ya, olmuyor. Her gün süpürmezsen olmuyor. Çarşafları değiştiriyorsun. üç dört günde bir. Bizimki bizim yanımızda yatıyor malum. Kuzum git yatağına da diyemiyorum. Koyun koyuna uyuyoruz biz. Oh, önce şunları götüreyim. Sonra diğerlerini asalım. İşlerimi bitirdim. <laughs> Bakın sizin karşınıza. Bunu geçen yıl almıştım. Böyle içi yumuş yumuş. Bakın kış için Polar'da. Kızıma diyorum sen diyorum benim pijamamı aldın. Ben kendime diye almıştım onu geçen yıl. Ne yaptın kızım onu diyorum. Baksanıza kapşonda ama bununla uyulmaz ki. Ay çok üşüyorum şu anda. Ve e, sıcak bir duş alacağım. Sonra pijama arıyorum kendime, böyle yumuşak pijama. Toplamıştım onları bir hurca yukarıda. Üşendim şimdi o hurca açmayı. Kızım diyor al anne diyor, ben de giymedim onu. Duruyor dolabında. Ama çok acayip böyle bütün, bakın. Bakar mısın? Baksanıza ağı nerede? Niye böyle bilmiyorum. Bu kadar olması gerekiyordu. Misal şöyle olması gerekiyor. Böyle pantolon tam olsun diye. <laughs> Ama çok güzel, yumuşacık. Göstereyim dedim. Bir kere bile giremedim. Aldılar onu benden. Şöyle. Ama çok sarkıyor böyle. Tulum. Tulum mu derler bunlara, ne derler? Neyse evde giymek için olur da. Şu kapşonu var ya, o yüzden onunla uyamam gibime geliyor. Oh, mutfağı da tertemiz yaptım. Kaşık bulaşık kalmasın diye. Yorulduk mu yine yorulduk ama önemli değil. Şimdi yatıp uyuyacağız. Saat ona geliyor. Eşime diyorum sen oturacağım da. Oturuyor bakıyor bir şeyler orada. Ben de baktım izledim. Ay bu adam dedim ya size. O kadını gerçekten öldürmüş, uçurumdan atmış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ne istiyorlar bu kadınlardan bilmiyorum. Siz o yüzden uyarıyorsunuz beni, dikkatli ol Zeynep diye. Anlıyorum ben sizi. Anlıyorum da işte ne bileyim aklıma gelmiyor öyle şeyler. Ama çok da izlerim kriminal şeyleri. Yine de aklıma gelmiyor yani. Kendim için o kadar korkmuyorum diyeyim, ne diyeyim. Hani izlediğim tüm vakalarda hep böyle şeyler olur değil mi? Mesela oradan oraya giderken işte öldürüyorlar kızı, Amerika'da olsun her yerde. Yani o tek Türkiye'de falan değil de her yerde, dünyanın her yerinde öyle.
Ama işte hem izliyorum, seviyorum öyle kriminal falan. Ha, asıl şey nasıl denir ona? Şimdi hadi bul Türkçe gizem, gizemli olayları falan. Öyle filmleri izlerim, kitapları okurum. Ama hiç kendim şimdi ay bu adam öldürmüş karısını, şimdi korktum, kendim için de korktum. <laughs> Ama neyse. Allah rahmet eylesin. Ne diyelim. İşte bilemiyorsun. Kimin ne olduğunu bilemiyorsun. Gideyim mi ben artık? Kaç dakika oldu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Kaç dakika video çektim. Bakacağım şimdi, ekleyeceğim. Yani kendi kendine binsin. Ben onu ekleyip YouTube'a bindireceğim. Yarın sabah görürüm artık. İşte kapak fotoğrafını oydu buydu etiket koyuyorsun. Onları yarın sabah yaparım kahve içerken. Çünkü çok geç oldu. Ben de durmak istemiyorum geçe kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ay bu da beni bir gördü, bir havlıyor, bir havlıyor. <laughs> Aşkım benim. Ne oldu kuzum? <laughs> Korktu benden. Görünce pijamamı korktu. Ay ben seni yerim.